Habsburg-Osmanlı çekişmesi bütün hızıyla devam etmekteydi. İki devletin de gözünü kan bürümüş ve üstünlük sağlayabilecekleri her yerde savaşır olmuşlardı. Akdeniz'de bu yerlerden biriydi. Bu video, geçen videomuzda anlatmış olduğumuz Habsburg Kara Savaşları'nın devamı niteliğindedir. Kara Savaşları'nı izlemek için sağ üstteki kartları kullanabilirsiniz. İyi seyirler. Barbaros, Akdeniz'i Osmanlı topraklarına katarak yüzyıllarca sürecek olan Batı Akdeniz Savaşları'nın temelini atmıştı. Aynı zamanda Tunus ve Libya'nın fetihleri için de sebep işgal etmişti. Anakaradan uzakta, koloni ve özerklik arasında gidip gelen bu vilayet Osmanlı'nın elinden ha çıktı ha çıkacaktı. Önceki videomuzda anlatmış olduğumuz İstanbul Antlaşması imzalanmıştı. Kara savaşları olduğunca durgunlaşmış ve önlem alınmazsa kaybedilecek Cezayir için düğmeye basılmıştı. Karayolunun ilk hamlesi olarak Tunus fethedilecekti. Cezayir'de bulunan Barbaros'a İstanbul çağrısı yapıldı. Oğlu Barbaroszade Hasan Paşa'yı vali atayarak İstanbul'a doğru yola çıktı. İstanbul'a geldiğinde kaptanı deryalığa atanmış ve Tunus seferi için hizmetine 80 parçalık bir donanma verilmişti. İtalya limanlarına uğrayarak 16 Ağustos'ta Tunus'a geldi. Küçük saldırıların ardından Tunus'u kolaylıkla fethetmeyi başarmıştı. Tunus'taki Hafsi hanedanına son vermiş ve Osmanlı'ya bağlamıştı. Lakin Hafsilerin lideri Mevlay Hasan, Şarlken'den yardım istemişti. Emrindeki ülkelerden ordu toplayan Şarlken, 400 parçalık donanmayla Tunus'a yürüdü. Barbaros'u yenmeyi başarmış ve Tunus, İspanya topraklarına katılmıştı. Barbaros donanması ile Cezayir'e çekilmişti. Bunun yanında Tunus'ta büyük bir katliam gerçekleşmişti. Şarlken hıncını Tunus'tan çıkarmış ve ülkesinde bir kahraman misaliyle karşılanmıştı. Adının önüne Hristiyanların koruyucusu ve birleştiricisi yazmakta da sorun görmemişti. Hanedan üzerindeki etkisi artmış ve kendini adeta bir peygamber olarak görmeye başlamıştı. 1541 yılında Şarlken, Preveze açıklarında büyük bir hezimete uğramıştı. Hem alnındaki lekeyi silmek hem de halkın gözündeki Hristiyanların koruyucusu ve birleştiricisi unvanını katılaştırmak istiyordu. Bunun yanında Kanuni'nin seferlere bizzat gitmesinden etkilenmiş, kendisinin bizzat katılacağı bir seferde zafere kesin gözüyle bakar olmuştu. Emrindeki ülkelere haber salarak devasa bir donanma hazırlatmıştı. 40 bin askerliyle Cezayir'e çıkmak için yazı uygun görmüştü. Lakin donanma hazırlatıldıysa da Fransa'nın saldırma ihtimaline karşı sefer ertelendi. Bu bekleyiş çok uzun sürmüş ve sefer mevsimi geçmişti. Şarlken ise sefere çıkmakta kararlıydı. Komutanları saatlerce dil dökmüş ve küçük bir fırtınanın bile büyük felaketlere sonuç olabileceğini söylemişlerdi. Lakin Şarlken kulağını tıkamıştı. Oluşabilecek sonuçları görmüyor ve sadece zafer arzusuyla yanıyordu.
28 Eylül'de kritik karar uygulamaya koyuldu. Donanma ilk olarak Balear Adaları'ndan en büyüğü olan Majorka'ya demir attı. Çevre gemileri de toplayan donanma Cezayir'e doğru bütün varlığıyla yürüdü. 20 Ekim günü Cezayir'e varılmış ve ordu büyük bir gayretle Harraş çayına çıkarılmıştı. Kaleye doğru temkinli bir yürüyüş başlamıştı. 23 Ekim'de kuşatma hazırlıkları tamamlanmış ve Sicilya Kralı naibi Prens Fernando Gonzaga'nın komutasındaki İspanyol askerleri ve Prens Camillo Colonna'nın idaresindeki Malta şövalyeleri kaleye doğru hücuma geçmişlerdi. Arka saflarda Cortez ve iki oğlu, Alba Dükü, Alman birliklerinin komutanı General von Furstenberg ve Papalık birliklerinin generali Alguilera bulunmaktaydı. Birlikler Kudeytus Sabun Tepesi'ne hareket etti. Bu tepe kale noktalarının menziline oldukça yakındı. Buraya gelen birlikler topçuların atışıyla dağılmıştı. Kalede 800 Osmanlı askeri ve 5000 kadar Arap yerlisi vardı. Hasan Paşa'nın bu küçük orduyla tutunması olacak iş değildi. Bunu bilen yerliler Tunus'a yapılan katliamı akıllarına getirerek teslim olma yolunda ısrar etmişti. Lakin Hasan Paşa'nın tavrı netti. Baba yadigarı devlet toprağı Cezayir'i vermeyecekti. Gece kaleden çıkan birlikler orduya ani bir baskın düzenlemişti. Habsburgların feri şaşmış ve bu ani saldırı sırasında kolları bağlanmıştı. Hasan Paşa orduya 3000'e yakın zarar vermiş ve kaleye çekilmişti. Habsburg ordusu 24 Ekim sabahına daha kötü uyandı. Komutanların dediği olmuş, devasa bir fırtına ve yağış başlamıştı. Donanmanın büyük bir kısmı açık denize savrulmuş, kalanlarsa karaya oturmuştu. Batan gemilerdeki erzaklara ulaşılamamış ve ordu aç kalmıştı. 8000'e yakın asker boğularak can vermişti. Habsburg ordusu için işler giderek kötüleşmekteydi. Askerlerin Maltepe burnuna toplanması emredilmişti. Lakin sevkiyat oldukça yavaştı. Kıtlık çeken askerler atlarını dahi yemişler ve silahlarının çoğu kullanılmaz duruma gelmişti. Habsburg ordusu korku içinde Maltepe'ye doğru ilerlemekteydi. Orduların geri çekildiğini gören Hasan birlikleriyle dışarı çıkıp ordunun peşine düştü. Devasa Habsburg ordusu Harraş çayında kıstırılmış ve taarruz emredilmişti. Islak tüfekleri çalışmayınca gafil avlanmışlardı. Askerler korkuyla azgın çayı geçmeye çalışıyordu. Birbirlerini boğuyorlar ve debelenerek kaçmaya çalışıyorlardı. Bu karmaşada 20.000 kişi ölmüştü. Şarlken de canını zor kurtarmıştı. Bütün ordusu telef olmuş, gemilerindeki erzakları, sömürgelerinden getirdikleri altınları, esirleri ve hayalleri suya gömülmüştü. Rivayete göre Şarlken kızgınlıktan ağlamış ve sinirli tacını kırıp denize atmıştı. Hasan Paşa batan gemilerdeki Müslüman esirleri kurtarmaya çalışmışsa da pek başarılı olamamıştı. Böylelikle Hristiyanların koruyucusunun tacı düşmüştü. Zafer Osmanlı'nındı.